Burada bugün özellikle Müslüman kadınların, özellikle de Müslümanlığa hizmet etmek isteyen kadınların, daha iyi Müslüman olmak mücadelesi veren genç kızlarımızın beş noktadan adeta beş vitesli bir araç gibi cennete hızlı bir şekilde gitme taktiklerini konuşmak istiyorum. Ola ki yanlış anlaşılır diye bir kere daha vurgulama yapayım. Herhangi bir kimse sözlerimizden namaz cennete götürmüyormuş, herhalde anlamaz. Tesettür cennete gitmek için önemli değilmiş, herhalde anlamaz. Ama şunu anlamasını istiyorum. bin dört yüz senedir tesettür zaten var bu ümmette. Ama Fransızlar orduları ile Maraş'ı işgal ettikleri zaman tesettür yüzde yüz şuurla yapılan bir ibadetti. O tesettür Maraşlı Müslüman kadınları cihada ve cennete götürdü. Şimdi tesettürlü olduğu halde internet üzerinden gıybet yapabilen bir Müslümanın önceliğinde değişiklik olması gerekiyor. Artık siyah feracelerin siyaha bürünmüş beden teşhiri olabildiği bir kıyafet dönemine geldiysek biz, üniversitelerde de feraceli, belki de peçeli kızlarımızın bulunabildiği bir dönemde isek eğer biz, şimdiki mücadelemizin adı başörtü mücadelesi olmamalıdır. Artık başörtüsü mücadelesi yapmıyoruz, yapamayız. Artık baş mücadelesi yapıyoruz. Çünkü şeytan taktik olarak Müslümanların başlarındaki örtüyle mücadele taktiğinden vazgeçmiştir. Şeytan bu taktiği değiştirdi, başlarının içine fitne soktu. Biz yirmi sene önce belki başörtülü Müslüman kadın mücadelesi yapıyorduk. Şimdi yaşadığımız dönemde başı örtülü, tesettürlü, namaz kılan kadınlar Allah'ın şeriatının rektefe edilmesini istiyorlar.
Allah'ın şeriatında aşırılıklar görebiliyorlar. Kur'an'da ayet olduğunu bildikleri halde, o ayetin bu zamana göre, filan topluma göre olabileceğini veya olmayacağını konuşabiliyorlar. Demek ki Fransızların Maraş'ı işgali dönemindeki tesettürün ifade ettiği mana ile, Müslüman kızların fakültelere başörtüsüyle alınmadığı zamanda tesettürün ifade ettiği anlam ile, bugün tesettürlü olduğu halde Kur'an'a karşı açık gezen, Kur'an'ın hükümlerini tartışabileceğini zanneden dönemin kadınlarının tesettür anlayışı, Allah'ın emirlerini uygulamadaki stratejik anlayışları farklı olmalı. Biz artık şeriatımızı beyinlerimizde güçlü hale getirme mücadelesi dönemine geldik. Elhamdülillah. Bu ne gibi? Yaz mevsiminde ihtiyacını hissettiğim kıyafetimle, kış mevsiminde ihtiyacını hissettiğim kıyafetim farklı. Kışın giydiğim kumaşın kalınlığıyla, yazın giydiğim kumaşın kalınlığı farklı ama ikisinin adı da elbisedir. İkisinin adı da kumaştır.